Sual: Avam-ı nas Arabi'den haberdar değildir. Fehim edemezler. El cevap: Avam-ı nas zaruriyat ve müsellemat-ı diniyeye muhtaçtır. Ve hutbe makamı da bu gibi hükümlerin tebliği içindir. Bu hükümler kisve-i Arabiye içinde tafsilen değilse de icmalen avam-ı nasa malumdur ve maruftur. Mahaza lisan-ı Arabi'de bulunan şehamet, yükseklik, meziyet, setvet diğer lisanlarda yoktur. İlem, ey gaflete bürünmüş, sağır ve kör olarak zulmetler içinde esbaba ibadet eden ahmaklar! Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücuduna ve vahdetine, kainatın ve mürekkebat ve zerratının elli beş vecihle yaptıkları şehadetlerin bir veçhini yazacağım. Şöyle ki, eşyanın icadı gerek nefislerine ve gerek esbaba olan isnadı, hayret ve istirabı muciptir. Bu da red ve inkarı icat eder. Bu dahi dalaletleri intac eder. Bu hal ise ızdırabat-ı ruhiye ve teşevvüşat-ı akliyeye sebep olur. Bu da ruhları ve akılları firar ettirmekle vacib-i vücuda iltica etmeye mecbur eder. Zira her müşkilat onun kudretiyle hallolur ve açılmaz düğümler onun iradesiyle açılır ve kalpler onun zikriyle mutmain olur. Bu hakikati şöyle bir muvazene ile izah edeceğim. Şöyle ki, mevcudatın faili, yani eşyayı vücuda getiren ya vacibül vücut ve vahittir veyahut mümkün ve kesirdir. Fail, vacip ve vahid olduğu takdirde ne teklif var ne de garabet var. Olsa bile vehmi olur. Esbaba isnat edildiği takdirde külfet ve garabet ve hemillikten çıkar. Kat'i ve hakiki bir şekilde tahakkuk eder. Çünkü kusur ve zafiyetten hali olmayan esbab-ı kesireden hiçbir sebep bir müsebbebi omzuna alıp kaldıramaz ve bir şeyin icadında gayri mütenahi esbabın iştiraki lazımdır. Mesela bal arısı her şeyle alakadar olduğundan eğer bal arısının icadı esbaba isnat edilirse semavat ve arzın icada iştirakleri lazımdır. Mahaza Kesretin vahidden suduru ve ehadin kesretten suduru kadar zahmetli değildir. Daha kolaydır. Mesela bir kumandanın efrad-ı kesireye verdiği intizamı ve yaptırdığı işleri o efrad-ı kesire kendi başlarına yapmak isteseler büyük bir müşkülattan sonra yapabilirler. Bununla beraber icadın esbaba isnadında la büat, külfet ve garabet olmakla beraber pek çok muhalata zemin teşkil eder.